Açıyoruz şimdi. Bakalım motorda bir şey çıkacak mı? Evet, gördüğünüz gibi. Yanlış yağ sahibi alıyor, yağı ben koymadım diyor. Bu halde görüyorsunuz. Motor mahvetmiş. Ayrıca pistonun bir şeyi de olabilir pistonun. Bak, eksantrik mili. Şuna bakın hele. Ay, çok iğrenç. Bakın. Şimdi bunlar sorumlu oluyor. Bunu bu şekilde yağı dolduran, bilmediği yağı kullanan, yani satışlar genel bazı motorlar yağsız geliyorlar. Yağı ise bayiler koyuyor. Maliyete kaçmamak üzere böyle bir yağ koymuş olabilirler. Sahte yağ veyahut gerçek markalı sahte yağ almış olabilirler yanlışlıkla. Şimdi bunun pistonunu da çıkaracağız. Yoksa zaten randımanlı olmaz. Pistonu illa çıkması gerekiyor. İyice yıkanıp temizlenmesi gerekiyor.